Herkese selamlar. Son bir video attım. Videoda söylediklerimi hemen böyle çok kısa bir özet geçiyorum. Videoda dedim ki ben son videomda AKP dedim, AK Parti bu ülkeye yoksulluğu, yolsuzluğu bir kader haline getirdi. Bu ülkeye bunları soktu dedim. Ve hem de o kadar uzun bir zaman bu yolsuzluklarla ve yoksullukla yaşadık ki artık ülkenin bir alışkanlığı haline geldi. Ve sonra dedim ki İmamoğlu bu kirli oyunu çok güzel analiz etti. Kendi egolarını bile böyle arka planda tutarak oyunu çok güzel oynayarak, zamana yayarak bu oyunu kazandı. Hem de defalarca. Sonra bunu gören Erdoğan dedim oyunun kurallarını değiştirdi. Gitti oyunun normalde kendi belirlediği kurallarıyla böyle oynamakta olan İmamoğlu'na sırf bu oyunu iyi oynuyor, kazanıyor diye kuralları değiştirerek müdahale etti. Seçimleri iptal etti. İmamoğlu daha çok oy alarak kazandı falan. Ve şimdi de bugün gelinen noktada dedim iddianamenin hukuki olarak bakılacak bir tarafı yok. İddianame siyasi dedim tamamen. Ama dedim İmamoğlu da benim gördüğüm yerden çok da öyle tertemiz bir adam değil dedim. Şimdi bu son söylediğimden dolayı linç geldi. İşte abonelikten çıkanlar, eleştirenler bilmem ne, tamam güzel. Her ne kadar ben böyle kendi argümanlarımı olabildiğince olgularla desteklemeye çalışsam da hani adam yazmış mesela yorumlara, zırva dinlemek isteyen dinlesin. İşte diploma konusunda kapattım yazmış mesela. Bir sürü like almış bu yorum. Okeydir. Her ne kadar karşı argüman olmasa da yani bak diploma konusunda sen haksızsın. Çünkü dönemin kurallarına göre böyle böyle bir geçiş olmuş falan kimse bir şey demese de sonuçta eleştiridir. Kabul ettim. Ve şu son 2 gündür de mesela özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelen isimlerini olabildiğince takip etmeye çalıştım. Ne yapıyor bu Cumhuriyet Halk Partisi kadroları diye. Mesela bir tanesi çıkmış işte TRT'nin önüne bir tane masa atmış. TRT diyor beni çıkarmıyor diyor, işte beni yayınlamıyor, istediğimiz gibi yayın yapmıyor veya işte bize söz hakkı tanımıyor. Ondan sonra bütün bu CHP'li fenomenler diyeyim artık, hani önde gelen isimler, takipçisi bol isimler şey demeye başladılar böyle bir slogan olarak. Ya TRT hükümetin kanalı haline gelmiş. Tabii ki CHP seçmeni de bunu alkışlıyor doğal olarak. Ama ben de burada soruyorum mesela. Ya gerçekten TRT'nin hükümetin bir silahı, bir aparatı haline geldiğini yeni mi öğreniyoruz biz? Yani bu yeni bir şey mi? Ben de bunu biliyorum yani. Ben de bunu söyleyebilirim. Evet, TRT şu anda hükümetin bir propaganda aracıdır, silahıdır. O zaman beni de mi alkışlayacaksınız? Alkışlayacaksınız ama ben yeni bir şey söylemiyorum ki. Bunu böyle söyleme gereği duymuyorum ki. Bu yeni bir şey mi? Zaten son seçimlerden önce adamlar gidip de Öcalan'ın kardeşine mektup okutmadılar mı? Zaten son 15 yıldır aynı. TRT son 15 yıldır böyle zaten. Yani bu yeni bir şey değil ki. Veya ben şimdi burada bir program yapayım mesela. Diyeyim ki ya Gökçek ailesi yargılanmadan bu ülkede kimse yargılanmamalı. Laf mı şimdi benim bu söylediğim? Ya Gökçeklerin yolsuzluk muhabbetini ta Bülent Arınç'ın parsel parsel sattılar demesinden beri zaten bir sürü gazeteci incelemiş. Hakkında kitaplar yazılmış. Adam Jeliboncu Başkan diye geçiyor. Yani tarihe baktığında Jeliboncu Başkan dediğinde Melih Gökçek geliyor akla. Bütün sülalesi multimilyoner olmuş. Şimdi benim burada gerçekten de Ya Gökçek ailesi çok yolsuzdu falan dememin size bir katkısı var mı gerçekten? Ya da bana bir katkısı var mı? Bu ülkede AK Parti'nin çocukları pudra şekeri diyerek böyle arabalarda kokain çekerken ülkenin özellikle yoksul kesimi, ülkenin bazı anneleri çocukları biraz sıcak kalsın diye fön makinesini çalıştırıp da intihar etmedi mi bu ülkede? Onu bırak, ülkenin demografisi değişmedi mi ya komple? Ya bir ülkenin demografisini komple doğrudan müdahale ederek değiştirmekten daha büyük bir vatan hainliği olabilir mi ya? Bunları zaten yıllardır hepimiz bilmiyor muyuz? Herkes konuşmuyor mu? Benim bunları tekrar tekrar böyle arka arkaya her bölümde bunlara vurmam. Mesela sürekli AK Parti'yi eleştirmem. Sadece bizim böyle kendi aramızda bir mastürbasyondan öteye gider mi mesela? Tüm bunları söylüyorum. Alkış kıyamet. Ondan sonra diyorum ki ya arkadaşlar bütün bunlar tamam var. Bunları kabul ediyoruz zaten, biliyoruz. Ama diyorum yani bizim bir umut bağladığımız, bir şekilde yetki verdiğimiz ve bizi bunlardan kurtaracağına inandığımız kişiler son diyorum 5-6 yıl içinde özellikle bu İstanbul Büyükşehir Belediye kadroları böyle bir tuhaf zenginleşmiş diyorum ya. Hani akıl alır gibi değil, biraz abartarak zenginleşmiş diyorum. Hoba linç. Hemen diyor ki yorumda bana ya senin amacın ne? Ya kardeşim amacım ne olabilir benim ya? Bir tanesi yazmış ki rende binası iyi çalışıyor. Gerçekten mi? Tüm bunları söylemem için bana rende binası para veriyor olabilir mi ya? İşte bu karşı tarafın ok troll diye mesela böyle adlandırdığı bu internette bir tayfa var. Koyu CHP'li tayfa ama hani bir prensibi, ilkesi vesairesi yok yani. Takım tutuyor yani, anladın mı? Hani AK Parti'nin böyle takım tutan bu makarnacı dedikleri seçmeni var ya. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir de makarna da almadan böyle takım tutan bir seçmeni var. Olabildiğince vicdansızlar. Ve sürekli gelen böyle arka arkaya gelen yorumlardan biri. CHP'ye vurmak konforlu tabii diyor. Sıkıysa AK Parti'yi eleştirsene diyor. Kardeşim tam aksine. Aslında AK Parti'ye vurmak konforlu. Bak istersen bir sosyal deney yapalım. Ben bundan sonra 2 ay boyunca sürekli AK Parti'ye vuran videolar yayınlayayım. Şu olmuş, bu olmuş, şunu yaptılar, hesap soracağız falan diyeyim böyle. Bak kanal 50 bin, 100 bin abone olur. Ama benim size hiçbir katkım olmaz bundan dolayı. Siz zaten yıllardır bu propagandaya maruz kalıyorsunuz. Yıllardır zaten bu popülist söylemlerden öteye geçilemediği için siyasi alanda herhangi bir başarı elde edemiyoruz. Aynı tayfanın böyle harıl harıl savunduğu, ateşli şekilde savunduğu o Kılıçdaroğlu zamanında hak, hukuk, adalet dedi. Dedik ki kazanamazsınız kardeşim. Bu o slogan değil. Yani bu halkın arkanızda yürüyeceği slogan bu değil dedik. Dediler ki ya 70 yaşında adam ya 450 kilometre yürüdü. Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. Bu adam daha ne yapsın kardeşim dediler. Ya yürümesin. Yürümesin ya. Neden yürüdü? Enis Berberoğlu için yürümedi mi? O tetiği çeken, o yürüyüşü başlatan hamle bu olmadı mı? Enis Berberoğlu'nun tutuklanması. İşte dedik ki bu halkta bunun karşılığı yok kardeşim. Dediler ki ya bu adam daha ne yapsın? E tamam, daha ne yapsın? Kapasite buysa, yapabileceğinin maksimumu buysa ben de diyorum ki ya bu adam kazanamaz kardeşim. Bu adam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seçim kazanamaz bu yolla. Yoksa ben temelde yürümesine felsefi olarak veya ilkesel olarak karşı değilim. Sadece diyorum ki bu yöntem kazandıracak yöntem değil. Bak bugün yine aynısı oluyor. Ya Özgür Özel diyorsun, miting yapıyor her gün ve diyorsun ki yani bak Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarında şu anda böyle aklı başında bir ülkede, aklı başında bir siyaset yapan birisinin yani ciddi bir artış göstermesi lazım ya. Şu anda yani %45, %50, %55'leri vurması lazım rahat rahat. Ama diyorsun bak bu adamlar yanlış bir strateji izliyorlar. Yine yıllardır yaptıkları gibi Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin içindeki o öfkeyi, o basıncı aynı tencerenin böyle düdüklü tencerenin basıncı alan kapağındaki o düdük gibi o basıncı azaltıyorlar. Bu insanların bu enerjisini sönümlüyorlar. İnsanları AK Parti'ye razı hale getiriyorlar diyorsun. Yani bak izledikleri yol tam olarak kazanma yolu değil diyorsun. Diyorlar ki ya bu adam daha ne yapsın ya? Bu adam diz çökmedi diyorlar. E bir de diz çökseydi kardeşim. Bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri olarak gitseydi iktidara diz çökseydi. Bu bir kriter mi başarı yolunda? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri ki bugün aslında sadece CHP'nin lideri değildir. AK Parti karşısındaki muhalefetin de liderliğine soyunmuştur bugün. Ve bu adam gidip de yani Erdoğan'a diz çökmedi, hala da mitinglerine devam ediyor. Oradan böyle bağırıyor, sloganlar söylüyor diye elinden gelenin tamamını yapmış mı oluyor? Kriterimiz bu mu oldu şimdi? Ya ben İzmirliyim, İzmir Selçuk'ta doğdum. Öğrenim hayatım bitene kadar İzmir'in ayak basmadığım ilçesi kalmadı. Aydın'ı da bunun içine kat, Manisa'yı da bunun içine kat. Ve ben görüyorum Cumhuriyet Halk Partili yönetimlerin nasıl yönettiklerini görüyorum. Kardeşim ben Alevi değilim diye, Kürt değilim diye şu anda belediyeye girme şansım %0 benim ya. Ve git bak yani gerçekten belediyecilik yapılıyor mu? İlçeler de dahil diyorum bak. E bunu söylediğimiz zaman diyorlar ki ya CHP'ye vurmak ne kadar konforlu. Hiç de öyle konforlu değil. İşte bak CHP'ye vurduğum zaman linç yiyorum. İşte saçma sapan böyle hani safsatalarla cevap alıyorum. Ama benim için sorun değil. Ben zaten burada böyle halka açık bir şekilde düşüncelerimi anlatırken tüm gelecek eleştirileri elbette baştan kabul etmiş oluyorum. Ve herhangi bir tartışma çıkmasın diye hani yorumlarda böyle ikili tartışmaya dönmesin, iyice safsatalar kazanmasın diye cevap vermekten çekiniyorum. Okey, yani sorun yok. Benim için bir problem yok. Ama benim için problem şurada başlıyor. Bak kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi tüm bu başarısız siyasetinin arkasına bir de diyor ki biz diyor Atatürk'ün partisiyiz diyor. Ya bak benim problemim burada başlıyor. Nasıl Atatürk'ün partisi abi? Bakalım bir hadi hep beraber şimdi bakalım. Atatürk'ün partisi mi Cumhuriyet Halk Partisi? Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 tane ilkesi vardı değil mi? Bize inkılap tarihi derslerinde falan öğretilirdi. Hatta daha öncesinde sosyal bilgiler derslerinde ilkokuldan itibaren öğretilmeye başlanırdı. Ve bu 6 ilke Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün logosu değil mi? Bayrağı ya 6 tane ok var. 6 ilkeyi temsil ediyor. Bakalım Cumhuriyet Halk Partisi bugün bu Atatürk'ün 6 ilkesine bağlı bir parti mi? Nedir bu ilkeler mesela? Cumhuriyetçilik var değil mi? Yani halkın egemenliğine dayanan cumhuriyetçi sistem, herhangi bir zümrenin üstünlüğünü kabul etmeyen tamamen meritokrasiye yani liyakata dayalı bir sistem. Peki bugün Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten bu cumhuriyetçilik ilkesinin gereği olarak mı komisyonda yer alıyor mesela? Ya da şöyle söyleyeyim, bugün Cumhuriyet Halk Partisi bu meritokrasiyi ön plana çıkaran cumhuriyetçilik ilkesi gereğince mi mesela Alevi Partisi'ne dönüyor, Kürt Partisi'ne, ayrılıkçıların partisine dönüyor? Başka bir ilke, mesela ikinci ilkesi Atatürk'ün Milliyetçilik, değil mi? Atatürk milliyetçiliği diye bir kavram var şu an. Peki gerçekten milliyetçi mi Cumhuriyet Halk Partisi? Türk milliyetçisi mi? Hadi Türk milliyetçiliğini de kenara çekelim. Onu da boş verelim. Ya bir kere cumhuriyetçilik ilkesi Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde herhangi bir kimlik siyasetini reddeder en baştan. Ortak değerlere bağlı, ortak tarihe, ortak kültüre bağlı bir bütün halinde bir millet görür karşısında. Bunun milliyetçiliğini yapar. Cumhuriyet Halk Partisi bugün öyle mi sizce? Şimdi diyeceğim ki burada Özgür Özel'in geçmiş mesela sosyal medya paylaşımlarına bakın diyeceğim. Diyecekler ki sen geçmişe ne bakıyorsun? Ya geçmişe ne bakıyorsun da o zaman Recep Tayyip Erdoğan ülkenin cumhurbaşkanı olarak gidip de Atatürk'ü andığı zaman herkes ne diyor? Samimi değil. Biz çok biliyoruz senin samimiyetini işte yaptıklarından falan. Ben de aynısını düşünüyorum. Özgür Özel de şu anda Atatürk'ün adını ağzına andığı her an ben de diyorum ki samimi değil. Aynı şey değil mi? Veya diyelim ki devletçilik. Bir başka ilkesi Atatürk'ün. Neye inanıyor? Karma ekonomiye inanıyor. Doğru mu? Yani diyor ki özel teşebbüs evet vardır, olmalıdır, gelişmelidir ama ülke özel teşebbüsün yetişemediği alanlarda devlet gerekli yatırımları yapmalıdır. Atatürk zamanında mesela açılan o fabrikaların, kurulan bankaların vesaire hepsinin arkasında devletçilik ilkesi yer alıyor değil mi? Yani liberal de değil, kapitalist de değil, komünist de değil, sosyalist de değil, o da değil, bu da değil. Karma ekonomi diyor, karma. Peki ben soruyorum şu anda. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı kreşler, açtığı esnaf lokantaları, kent lokantaları karma ekonomi modeline uyuyor mu? Yani özel teşebbüs, özel sermaye, özel sektör lokanta açamıyor mu, kreş açamıyor mu da mesela Ekrem İmamoğlu lokanta açıyor, kreş açıyor? Bak ben açmasın demiyorum. Ben burada şu anda bunu böyle eleştirmiyorum açmasını. Ben diyorum ki sen hem bunları yapıp hem de ondan sonra ben Atatürk'ün partisiyim dediğin zaman orada benim aklımda bir şeyler oturmuyor. Benim mantığıma oturmuyor diyorum. Yoksa açsın mı açmasın mı bu ayrı tartışılır. Ya da bak diyelim ki halkçılık. Mesela diğer ilke halkçılık. Halkçılık nedir? Her türlü sınıfı, zümreyi, ayrıcalıklı grubu reddeder değil mi? Halkı eşitler yani devlet gözünde. Peki güzel kardeşim git o zaman Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeye başvur bakalım, bir işe başvur bakalım ne olacak. Bak Kuşadası'nda, ben Kuşadası'nda oturuyordum en son ve çok uzun bir zaman Kuşadası'nda yaşadım. Kuşadası'nda mesela bu Bülent Tezcan'ın, CHP'li Bülent Tezcan'ın artık gelininden kızına, oğluna kimi varsa artık belediyelerde kadrolaşması gündem oldu. Şimdi sen diyeceksin ki ya kardeşim evet AK Partililer de kadrolaşıyor. Evet kardeşim kadrolaşıyor, buna bir şey dediğim yok. Ama bu benim söylediğim bu söyleme, bu argümana bir cevap değil. Ben diyorum ki sen eğer bu şekilde kendine bir ayrıcalıklı zümre yaratıyorsan, bir elit kesim yaratıyorsan o zaman sen halkçılık ilkesine aykırı davranıyorsun. O zaman diyorum ki sen nasıl Atatürk'ün partisisin kardeşim, nasıl yani? Kimlik siyaseti yapıyorsun, slogan siyaseti yapıyorsun. Ya inkılapçılık diye bir şey var değil mi? Neyi tarif ediyor inkılapçılık?
Dinamizmi, eski kurumların böyle sürekli yıkılıp yerine yenilerinin konulmasını, çağa ayak uydurulmasını vesaire vesaire. Ve şimdi mesela Özgür Özel çıkıyor diyor ki ya biz Avrupa Birliği'ne üye olacağız. Bu mu gerçekten? Ya milliyetçiliğe mi uyuyor? İnkılapçılığa mı uyuyor? Tam Avrupa Birliği'nin çökmesine artık ramak kalmışken. Yani inkılapçılık anlayışı bu mu gerçekten mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde? Bugün statükocu parti dediğimizde aklımıza gelen Cumhuriyet Halk Partisi'ni Atatürk'ün partisi diye pazarlıyorlar. İlginç ya. Ama bu değişim böyle yeni bir değişim de değil arkadaşlar. Yani bakın Atatürk öldüğü zaman zaten tek liderdi değil mi? Otoriter tek bir liderdi ama bir vizyonu vardı, bir planı vardı, yani bir yol haritası vardı. Biraz önce bahsettiğim ilkelere bağlı olarak kendi egosunu da böyle arka plana atarak olabildiğince az zamanda çok ve büyük işler başarmaya çalışan bir liderdi. Ölmeden 2 ay önce de bakın İsmet İnönü'yü başbakanlıktan aldı. Yerine kim geldi? Celal Bayar geldi. Peki İsmet İnönü'yü başbakanlıktan almasının arkasında Atatürk'ün duygularının incinmiş olması mı var? Veya İsmet İnönü'nün Atatürk'e bir saygısızlık yapması, işte o geldiğinde ayağa kalkmaması falan mı var? Hayır. Arada bak çok ciddi bir felsefi fark vardı o zaman, bakış açısı farkı. Celal Bayar daha liberaldi. Özel sektörü savunuyordu. Bireysel özgürlükleri savunuyordu. Daha halkçıydı. Tam karşısında da İsmet İnönü daha statükocuydu. Yani Atatürk'le İsmet İnönü'nün ayrıştığı noktalar zaten ekonomik ve askeri noktalardı. İsmet İnönü Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana gelen, bugün benim böyle tarif bile edemeyeceğim ve kabul ettiğim o kahramanlıklarının arkasında bunları hala siyaset sahnesine sokmaya çalışıyordu. Yani o askeri başarılarının kimliğiyle var olmaya çalışıyordu Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde. Atatürk buna en başından karşıydı. Atatürk daha Samsun'a çıkar çıkmaz zaten askerlikten istifa ederek o asker kıyafetini bir kenara koydu, bir siyasetçi kıyafeti giydi üzerine. Ve o günden sonra da mecbur olmadıkça, Türkiye Büyük Millet Meclisi kendisine bu konuda yetki devretmedikçe zaten asker kimliğini ön plana çıkarmadı. Ama İnönü böyle değildi ve bir türlü yontulamadı. Ve Atatürk en sonunda yollara ayırmak durumunda kaldı. Ve onun yerine Celal Bayar'ı başbakanlığa getirdi. Çünkü İnönü'nün tam tersi bir profildeydi. Ve Atatürk ülkenin sürekli olarak böyle etatist bir rejimle, sürekli olarak böyle otoriter bir şekilde yönetilemeyeceğinin farkındaydı. Zaten hayali de bu değildi. 10 Kasım 1938'de Atatürk vefat etti, kaybettik. İsmet İnönü ne zaman Cumhurbaşkanı seçildi? 11 Kasım 1938'de. Şimdi girin bir sosyal medya hesaplarına veya YouTube'a bir yere girin. İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanı seçildikten sonraki görüntülerini bir izleyin. O sırıtışını, o gülümsemesini bir izleyin ya. O amaca ulaşmışlığını bir izleyin lütfen. Tarih 11 Kasım 1938. Bak, baktıkça Kılıçdaroğlu'nu göreceksiniz. Baktıkça Baykal'ı göreceksiniz. Ne oldu? Atatürk ölünce bir anda ülkede otorite boşluğa mı düştü? Ortalık mı karıştı? Bir anda güç kavgaları mı başladı? Hayır. Apar topar Bakın apar topar Fevzi Çakmak devreye girdi ki dönemin askeriyesinin başındaydı. Ordu devreye girdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde işte o zamanlar artık kemikleşmeye başlamış o bürokrasi devreye girdi ve İsmet İnönü Cumhurbaşkanı seçildi. Ne kadar çalışabildi Bayar'la? 2 ay çalışabildi. 2 ay sonra Bayar'ı hemen görevden aldı. Daha doğrusu Bayar istifa etti. Yani onu istifa edecek duruma getirdi. Şimdi görevden aldı demeyelim. Çünkü böyle bir yerde dilim sürçüyor. Diyorlar ki aa sen burada hata yaptın, söylediklerinin hepsi çöp oldu diyorlar ondan sonra. Ve yerine Refik Saydam'ı getirdi. Ve sonrasında 1945'li 46'lı yıllara kadar İnönü'nün Türkiye Cumhuriyeti Devleti yönetiş şekline bir bakabilir miyiz ya? Tamamen statükocu, medyanın komple artık kontrol altına alındığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin %100 bir şekilde kontrol altına alındığı, İnönü karşıtı herhangi bir söylemin asla idare edilemediği, yani buna asla tahammül gösterilemediği bir yönetim şekli. Evet, bizi 2. Dünya Savaşı'na sokmayarak büyük bir başarı sergiledi. Evet, buna dediğimiz bir şey yok. Ama diğer icraatlarını sayabilir misiniz? Mesela İnönü'nün diğer büyük icraatlarını sayabilir misiniz? 38 ile 45 arası dönemde. Ben sayayım şimdi size. Atatürk ebedi şef lakabını aldığı için, ebedi şef diye anıldığı için kendisine milli şef dedirtti. Paralarda Atatürk'ün resmi olduğu için gitti kendi resmini bastı. Sadece paralara da değil. Bak pullardan tut resmi devlet dairelerine kadar. Dönemin ilkokul kitaplarına bir bakın. Dönemin okul kitaplarında bile Cumhuriyet'in iki kurucusu olarak geçerler. Atatürk ve İnönü. Öyle mi gerçekten? Ki bunun içinde böyle generallerle sürekli toplantılar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden yükselen o muhalif seslerin sürekli susturulması falan, bunlara gelmiyorum bile. Böyle yönetirsen ülkeyi, ekonominin bir şekilde düzelme imkanı var mı ya? Diyorsun ki Atatürk döneminde kurulan fabrikalar. Evet, bir de söyle bana İsmet İnönü döneminde kurulan fabrikaları söyle. Ve 1946 yılında ne oldu? Celal Bayar Demokrat Parti'nin başına geçti. İlk defa böyle hani Cumhuriyet tarihimizde gerçekten başarıyla sonuçlanmış bir çok partili hayata geçiş yaşandı. Muhalefetin başına Celal Bayar geçti. Celal Bayar kimdi? Atatürk'ün son başbakanıydı. Atatürk'ün ölmeden önce atadığı son başbakandı. Ve Celal Bayar'ın başında olduğu partiyle seçime girdiğinde İnönü ne yaptı? Gitti açık oy kapalı sayım dedi. Hileli seçimle yine başta kaldı. Sonra bundan korktu. Bak, Amerikan yardımlarını ülkeye davet etti. Amerikan yardımları alacağım diye ülkede yapmadığı şey kalmadı. Gitti Atina'dan 26 tane Amerikan uçağı getirdi. İşte bugün bu hani Türkiye zamanında uçak fabrikalarını kapatmış diyoruz ya işte Menderes zamanında. Bunların başlangıcı işte İnönü'nün bu hareketleri, bu hamleleri oldu. İnönü bunların tamamını ülkenin geleceği, menfaati için mi yaptı? Yoksa kendi siyasi çıkarı için mi yaptı? Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği, menfaati mesela açık oy kapalı seçimi mi gerektiriyordu İnönü zamanında? Bunları konuşamıyoruz ama. Neden? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi İnönü'yü de putlaştırdı. Eleştiremiyoruz.
Bir şey söylüyorsun, diyorlar ki ulan sen kimsin diyorlar ya. Kurtuluş Savaşı'mızın böyle büyük bir kahramanını eleştiriyorsun. Ya ben Kurtuluş Savaşı zamanında yaptıklarını eleştirmiyorum. Bu mantıkla gidersek Çerkez Ethem'i de eleştiremeyiz bak. Ben Atatürk öldükten sonra yaptıklarını eleştiriyorum. Atatürk ölene kadar gazetelere bakın. İnönü yok kağıt fabrikasının açılışında, yok şeker fabrikasının açılışında, yok bilmem ne köprüsünün açılışında medyada hep böyle yer alıyor. Atatürk öldükten sonra nasıl yer alıyor medyada? Sürekli işte o Cumhuriyet Halk Partisi içindeki o çekişmelerle, yok işte halk kahramanımız İnönü'müz, Cumhuriyetimizin ikinci kurucusu Atatürk'ün yerine koyar gibi yaptı kendini. Ama tabii ki bunun halkta bir karşılığı olmayacağını bildiği için Atatürk'ü elimine etmeden yaptı. Kendini eşitlemeye çalıştı. Ve gün geldi, halk zaten artık isyan etti ya. Ondan sonra da gittiler Demokrat Parti'yi başa getirdi halk. Peki bundan sonra İnönü mesela siyasetten çekildi mi? Bundan sonra İnönü mesela şöyle bir şey yaptı mı? Ya evet, ben de bu halka belli bir yaşa kadar hizmet ettim. Halk da bunu bir şekilde yani teveccüh gösterdi bana. Belli konumlara, belli mevkilere getirdi beni. Ama artık ben de kaybettim. Halk da böyle bir seçim yaptı. O zaman ben kenara çekileyim dedi mi? Demedi. Yine siyasetin içinde yer aldı. Yine generallerle toplantı yapmaya devam etmedi mi? Adnan Menderes asıldı. Ben şimdi burada Adnan Menderes övecek kadar aklımı yitirmedim. Ama Adnan Menderes asıldığında onun yerine gelecek olan Cemal Gürsel'i, yani o dönemin cuntasının başındaki adamı kim belirledi? Adnan Menderes'e darbe yapılmadan hemen öncesinde İsmet İnönü darbe yapılacağına dair bir sürü uyarılarda bulunmadı mı? Bunlar sizce uyarı mı yani? Yetişkin insanlar olarak konuşalım. Aklımızda bir değerlendirelim bunları. Adnan Menderes asıldıktan sonra peki siyaseti bıraktı mı? Yine bırakmadı. Şimdi sen bana İnönü'yle Atatürk'ün kurduğu o Cumhuriyet Halk Partisi düzeninin aynı olduğunu savunabilir misin kardeşim? Savunamazsın. Çünkü neden biliyor musun? Atatürk CHP'si dediğinde aklına devrimler gelecek. İsmet İnönü CHP'si dediğinde aklına Politbüro gelecek. Politbüro benzeri bir Cumhuriyet Halk Partisi yapılanması gelecek. Ta ki ne zamana kadar? Ecevit'e kadar. Ecevit buradan baktığımda ben öyle yorumluyorum. Şöyle bir hayal kurmuş. Demiş ki Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi devam etseydi bugün ne noktada olurdu demiş. O noktaya sokmuş kendini, konumlandırmış. Ortanın solu demiş. Demokratik sol demiş. Ve Karaoğlan olarak halk kitlelerini yine arkasına almamış mı? Almış. Bu kadar statükolaşmış, İnönü sayesinde bu kadar katılaşmış Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde Ecevit devrimi yaşanmamış mı? Yaşanmış. Ve Ecevit gibi solculuğuyla bilinen, kendini de açık açık ortanın soluna konumlandıran adam bugün tarihe baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki belki en milliyetçi adamlardan biri değil mi aynı zamanda? Evet öyle. Ne diyor Ecevit? Biz diyor milliyetçiliği sizden öğrenecek değiliz. Biz milliyetçiliği diyor Kıbrıs'ın diyor dağlarına yazdık diyor mesela. Hatta bak bu olayı şöyle değerlendir ya, o kadar basit de değil ya, benim burada anlatamayacağım kadar karmaşık bir olay. Bütün dünyada komünizmin karşıtı kapitalizmdir. Türkiye'de komünizmin karşıtı, bak Türkiye tarihine, milliyetçiliktir. Bir insan ya komünisttir ya milliyetçidir.
Sağcı solcu ayrımı Türkiye'de böyle yapılmıştır. İşte bu milliyetçiliği de sizden öğrenmeyeceğiz diyen adam, yani bu tüm bu Avrupa devletlerinin karşı çıkmasına rağmen gidip kimseyi dinlemeden Kıbrıs'a çıkan adam Amerika'nın ambargosuyla karşılaşmıştır ya. Ve bizim milliyetçi kesim böyle Ecevit'e iş yaptırmamayı hani komünizm karşıtlığı olarak medyada bir şekilde yansıtmayı başarabilmiştir ki medya dediğimizde de yine aklımıza Amerika gelmeli. Yani böyle biraz dağıttım ama Türkiye'de komünizm karşıtlığı bayağı bildiğin milliyetçilikle anılır olmuş. Yani bu size hiçbir şey anlatmıyor mu Türk tarihiyle ilgili? Şimdi Ecevit de konumuz değil. Yani rahmetle analım. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Ama 1982 yılında bu CHP, size en baştan kuruluştan beri bak hikayesini anlatmakta olduğum CHP kapandı. Darbeyle beraber tüm siyasi partiler kapandı. Bugün bildiğimiz CHP 92 yılında kurulan CHP. Ve her ne kadar o dönemin mesela kurultay delegeleri tekrar çağrılarak kurulmuş olsa da ilk başkanlığına Deniz Baykal geldikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi epey bir böyle kalıp değiştirdi. Bir evrim geçirdi. Hatta evrim de demeyeyim ya, bambaşka bir parti oldu. Bugün Baykal dediğinizde aklınıza ne geliyor? Hizipçilik, parti içi statükoculuk, değil mi? Sürekli görevde kalmak için, koltuğunu korumak için yapılan alttan alttan yapılan ayak oyunları. Ama yine Baykal'ı suçlayamayız. Çünkü arada 10 yıl Cumhuriyet Halk Partisi yoktu. Bu 10 yıl içerisinde darbe hükümetleri ve darbe yönetimleri Türkiye'yi çok değiştirdi, dönüştürdü. Türkiye'de siyasi ortam komple değişti. İşte Cumhuriyet Halk Partisi, yeni olan 92'de kurulan Cumhuriyet Halk Partisi bu siyasi ortamın içine doğdu. Mesela bu başörtüsü yasaklarını savundu. Peki Atatürk döneminde Atatürk'ün böyle başörtüsü karşıtı böyle bir savunmaları var mıydı mesela? Ama bunlar geldiler dediler ki biz Atatürk'ün partisiyiz. Evet, başörtüsü yasaklarını savunuyoruz. Ve bunun gibi bir sürü uygulaması o dönemin Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün artık bugünkü insanların sola bakışını değiştirdi. Hani şimdi AK Parti seçmeni böyle Cumhuriyet Halk Partisi ile hesaplaşır gibi hamleler yapıyor ya. Aslında hesaplaştıkları hem o darbe dönemi hem de darbe dönemi sonrasında darbe döneminin tüm bu icraatlarını savunan, bunlara sahip çıkan Cumhuriyet Halk Partisi. Bakmayın yani Baykal döneminde evet seçilemediği için popülizme ihtiyacı vardı ve bir miktar popülizme kaydı Baykal ama bunun dışında yani darbenin getirmiş olduğu o kuralları, o abartılı ve sembolik Atatürkçülüğü Kenan Evren'den daha çok savunan bir hale geldi Cumhuriyet Halk Partisi zaman içinde. Ve o Baykal dönemi de sonra yıkıldı, değişti. 2010 yılında yine böyle kaset maset skandalları bilmem ne. Ya ben hatırlıyorum, benim yaşım yetiyor. Kemal Kılıçdaroğlu Baykal'ın istifasından hemen sonra çıktı basın mensuplarının karşısında böyle 20 tane mikrofon varken dedi ki ben dedi genel başkanlığa aday olmayacağım dedi. Aradan kısa bir zaman geçti. Genel başkan oldu. Sonrasını zaten anlatmama gerek yok değil mi? Ekmelettinler, altılı masalar, kara çarşaflı insanlara Cumhuriyet Halk Partisi rozeti takmalar falan filan.
Anlatmama gerek var mı Kılıçdaroğlu dönemini? Sonrasında da Özgür Özel ki ilk seçildiğinde bu kanalda videolar duruyor. Özgür Özel'e çok ciddi kredi de verdi bu halk. Her ne kadar Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladığı zaman hüngür hüngür ağlamış olsa da geçmişte Kürtçü, etnik kimlikçi, ayrılıkçı söylemleri çok yüksek olsa da, çok sayıda olsa da her ne kadar Özgür Özel kendisi o kadar zaman milletvekilliği ve grup başkan vekilliği yapmış olmasına rağmen gerçekten dişe tırnağa dokunur bir icraat yapmamış olsa da işte bu AK Parti'nin bu baskıcı rejiminden artık korkan, bıkan, artık bundan illallah eden seçmen Özgür Özel'e ciddi bir kredi verdi. Ama bugün görüyoruz Özgür Özel'in de izlemekte olduğu politikaların nerelere vardığını görüyoruz. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kesimi komisyonu savunuyor. Bir kesimi İmralı'ya gidilmesini söylüyor. Bir kesimi Atatürk döneminde yapılan icraatlarla artık yüzleşilmesi, hesaplaşılması gerektiğini söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir kesim var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşu yerine Seyit Rıza'nın asılışını anıyor. Biz bunları eleştirdiğimizde diyorlar ki bunlar Kılıçlar zamanından kaldı. Özgür Özel ne zamandan kaldı? Ya bunlar Kılıçlar zamanından kaldıysa şu anda bu partinin bir disiplin kurulu yok mu? Bir yönetim kurulu, bir teftiş kurulu yok mu? Bu partinin bir tüzüğü, bir disiplin cezası olamıyor mu? Yani İmamoğlu'nu eleştiren adam, Özgür Özel'i eleştiren adam şu anda aynı gün içerisinde partiden atılabiliyor da Seyit Rıza'yı anarak Atatürk'ü eleştiren adam atılamıyor mu? Ve en önemlisi, biz şimdi çıkıp da bunları rahat rahat konuşamıyor muyuz? Biz bunları konuştuğumuz zaman rende binasından mı oluyoruz? Eleştir kardeşim. Evet, eleştir. Ama eleştirmeden önce senden bir ricam var. Bana söyle. Sen hangi CHP'lisin? Atatürk CHP'si mi? İnönü CHP'si mi? Ecevit CHP'si mi? Baykal mı? Kılıçdaroğlu mu? Özgür Özel mi? Önce bunu söyle ki ben de senin bana yaptığın eleştirinin hangi kaynaktan geldiğini daha iyi algılayabilip kendimi en azından ona göre ifade edeyim. En baştan ben de konumumu söyleyeyim. Ben Atatürkçüyüm, Kemalistim. Artık adına ne diyorsanız. Yani ben kendimi Kemalist olarak tanımlamıyorum. Atatürkçü olarak da tanımlamıyorum. Ama ben Atatürk'le aynı fikirdeyim. Onunla aynı fikirde olduğum için Atatürkçüyüm. Daha önce de ben bu kanalda söyledim. Atatürkçülerin şöyle bir ayrımı var. Zamanında Atatürk'le yüzleşmiş olanlar, bir de yüzleşememiş, hesaplaşamamış olanlar. Ben Atatürk'ün yaptığı hataların farkındayım. Ben Atatürk'ün yanıldığı yerleri biliyorum. Bunları ben okudum. Tarihin bize farklı şekilde gösterdiği alanları da gördüm. Ben tüm bu yüzleşmeleri yaptıktan sonra Atatürk'le hala aynı fikirde olduğumu savunuyorum. Sen hangi CHP'yi savunuyorsun? Önce bunu da bir söyle. Ondan sonra da ben söz veriyorum, bu eleştirilere tek tek aklım, kendi kapasitem yettiğince cevap vermeye çalışacağım. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.